bugün notebookunuz donursa senin yemek lazım onu göstereceğim bindarın adınız templi windows'dan red tuşuna basırıq burada bura temp yazırıq açılan sayfadaki hamısını silik buna basırıq ve buradan dalını basırıq Sonra yine aynı şeyleri Windows'a tuşuna basırız bu sefer tempin yüzde işaretine koyup yazdık. Bunları da buradan silinir. Bastık. Bunları da buradan silinir. yok iyi ee, ondan sonra onu sildikten sonra ee, buradan <laughs> Ee, bu bilgisayara yiyelim. Buradan e, C diski varsa, D diski varsa sağ vururuz. Buradan en aşağı başına bastıralım. Böyle bir sayfa açılır karşımızda. Buradan buna basırıq. Biraz gözlüyoruz. Böyle bir şey yani. bütün şeylərim. E, məsələn bunu bu da seçək. Çöp süzüdü bu. Tamamə basırıq, faylları silə basırıq və gözləyirik. Bu içindəki şey, nəfər deyim lazım şeyləri də silir. Bu qədər.